Merhabalar, bu videomuzda Öğretmene Soru Sor bölümünde yapmış olduğumuz güncellemelerin detaylarını paylaşacağım. Öncelikle öğrenci ekranında yaptığımız değişiklikle başlayalım. Öğrencilerimiz öğretmenlerine soru sormak istediklerinde, yeni soru ekle dediklerinde normalde sadece branş seçeneği gelmektedir. Yapmış olduğumuz güncelleme ile beraber önüne bir seviye ekledik. Bunu eklememizin sebebi bir çatı altında ilk, orta, lise, mezun gibi eğitim seviyelerinin tamamını barındıran kurumlarda öğrencilerin göndermiş olduğu sorunun doğru muhatabına gidebilmesi için böyle bir alan ekledik. Burada öğrenci eğer grubu lise ise buradan branşını seçiyor. Sistem zaten seviye seçmeden branş seçmesine izin vermiyor. Buradan deneme matematik lise soru şeklinde bir soru oluşturdum. Kaydet dedim. Ve şu anda öğrencimiz matematik zümresine bir soru gönderdi. Önceki gönderdikleri sorular muhtemelen genel matematik. Yeni gönderdikleri sorular da kendi mevcut eğitim grubuna göre gidecektir. Bu durumda öğrencilerimizin doğru öğretmene soru gönderebilmeleri için sizler de kendi kurum ekranınıza girersiniz. Bu bir kurum ekranıdır. Şimdi öğretmenler tablosuna tıklıyorum. Gördüğünüz üzere burada bir matematik var ve genel matematik olarak görünüyor branşı. Ben kendi kurumum, kurumumu lise olarak addediyorum. Sonra güncelle diyorum. Buradan seviyesini lise seçiyorum. Branşını matematik olarak güncelliyorum. Artık öğretmenimiz de bu gruba dahil olmuş oldu. Şimdi öğretmenimizin kullanıcı adı şifresiyle sisteme girdim. Öğrenci sorularına tıkladım. Gördüğünüz üzere öğrencinin göndermiş olduğu sorular burada görünüyor. Fakat öğrenci ekranında üç soru vardı. Matematik zümresinde öğretmenin kullanıcısıyla girdiğimizde iki tane soru gözükmektedir. Bu durumda sizler yine kurum ekranınızdan öğrenci sorularına tıkladığınızda mevcut öğrencinin göndermiş olduğu ve görünmeyen grubunun muhtemelen branş kısmındaki e, göndermiş olduğu zümrenin e, seviyesi farklıdır. Bu durumda sizlerin ekranına da bir güncelle butonu koyduk. Buradan güncelleye basarak mevcut sorunun hangi eğitim grubuna ait olduğunu seçip kaydet dediğinizde Burada gördüğünüz üzere hepsi lise matematik oldu. Ee, öğretmenin ekranından tekrar öğrenci sorularına tıkladığımda bakın burada üç tane soru geldi. Yani genel olarak yapmamız gereken şu. E, ilk önce kurum ekranından öğretmenler tablosunda öğretmenlerimizin branşlarını güncellememiz gerek. Eğitim grubumuza göre ilkse ilk, ortaysa orta, lise ise lise. Muhtemelen sizde ya branş yok olarak, yani branş kısmı boş olacaktır ya da genel olacaktır. Ee, bu, bu tabloyu güncelleyeceğiz. Arkasından da öğrenci soruları bölümünde branş kısmı boş ya da genel gruplarda olan sorular varsa bunları kendi eğitim grubumuza göre güncelleyeceğiz. Güncellemek için de tek yapmamız gereken öğretmende de öğrenci sorularında da sağ tarafta bulunan öğrenci soruları güncelle butonuna tıklıyoruz. Buradan eğitim grubumuzu seçiyoruz. Arkasından branşını seçiyoruz ve kaydet dememiz yeterli. Bu videomuzda güncellemeler hakkında bilgi verdik. Ee, ilerleyen safhada da bu tarz